Müjde! Kentsel dönüşüm İstanbul'da tüm hızıyla devam ediyor. Kentimiz dönüşüyor, güzelleşiyor. Emek sinemasını yıkmıyoruz, taşıyoruz, güzelleştiriyoruz. İnci Pastanesi'nin binası restore edilecek. Zaten çok eskimişti.
Koruma Kurulu, Taksim Gezi Parkı'nda yapılması düşünülen Topçu Kışlası projesini reddetti. Başbakan, en yetkili kurum Koruma Kurulu'nun bu kararını tanımayacağını söyledi ve reddi reddetti. Hükümetin maaşlı bürokratlarından oluşan yüksek kurul, uzmanlardan oluşan Koruma Kurulu'nun kararını reddetti. Taksim Gezi Parkı'nın yok edilmesine onay verdi. Bu kararla bu projeyi yapmak isteyenlerin bilimi, hukuku ve halkı yok saydıkları resmileşmiş oldu.
Ağaçlar kesilmiyor, itinayla sökülüp taşınıyor.
Ayağa kalk! Benim için ayağa kalk!
Koruma Kurulu'nun kararı reddediliyor. Bilim ve hukuk yok sayılıyor. Teslim edilen 50 bin imza yetmiyorsa 50 bin kişi Taksim Gezi Parkı'na geliyoruz. Kentine, meydanına, parkına sahip çıkmak için, Taksim Gezi Parkı'nı kaybetmemek için ayağa kalk. 13 Nisan Cumartesi saat 18'de Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.